FIRAT Üniversitesi 2021-2022 akademik yılı açılış töreni yoğun katılımla gerçekleşti.
FIRAT Üniversitesi 2021-2022 akademik yılı açılış töreni Atatürk Kültür Merkezi'nde yapıldı. Törene Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Cumhuriyet Başsavcısı Ömer Karaşit, FIRAT Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, rektör yardımcıları, fakülte dekanları, öğretim üyeleri, öğrenciler ve çok sayıda davetli katıldı. Tören Devlet Konservatuarı öğretim üyesi Profesör Doktor Nino'nun piyano resitaliyle başladı. FIRAT Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, FIRAT Üniversitesi'nin Türkiye'nin önemli üniversiteleri arasında yer aldığını kaydetti.
Bugüne kadar on binlerce öğrenciyi mezun ederek meslek sahibi yapan FIRAT Üniversitesi, 45 bini aşkın öğrencisiyle ülkemizin büyük ve köklü üniversitelerinden biri olma özelliğini sürdürmektedir. Üniversitemiz öğrenci sayısı açısından Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde 3. büyük üniversitedir.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, FIRAT Üniversitesi'nin çalışmalarında önemli bir paydaş olduğunu vurguladı.
Bizler de yerel yöneticiler olarak göreve geldiğimiz günden itibaren kurum, kuruluş ve STK'larımızla birlikte hareket ederek, istişareye önem vererek şehrimize değer katmanın gayreti içerisinde olduk. Ve bu anlamda en önemli paydaşımızın da FIRAT Üniversitesi olduğunu ifade etmek istiyorum. Milli ve manevi değerlerine bağlı, bilimin güçlü ışığında ufku ve vizyonu açık her bir gencimizin yanında olacağımızı ben buradan ifade etmek istiyorum. Ve bu güzel nesli yetiştiren öğretmenlerimizin, hocalarımızın her daim yanında olacağımızı ifade ederek ben bir kez daha FIRAT Üniversitemizin 2021-2022 akademik yılının hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hocalarımıza ayrı ayrı şükranlarımı sunuyor. Öğrenci kardeşlerimizin eğitim ve öğretim hayatlarında başarılar diliyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, kendisinin de FIRAT Üniversitesi'nden mezun olduğunu hatırlattı.
Gerçekten üniversitemizden mezun olan geçmişte ağabeylerimiz hem bürokraside hem de birçok alanda güzel hizmetlere vesile oldular. Önemli noktalarda ülkemize hizmet ettiler. Bize de bu hizmet nasip oldu İstanbul gibi bir metropole. Ondan sonra da 2002'den itibaren aralıklı olarak bu üçüncü dönem Elazığ Milletvekili olarak ilimize, ülkemize layıkı veçile hizmet etmeye çalışıyoruz. Ben O günlerden bugüne kadar üzerimizde büyük emeği olan, başta hocalarımız olmak üzere, rektör hocamız da dahil, bütün hocalarımıza özellikle buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, Fırat Üniversitesi'nin Elazığ ve Türkiye adına önemli akademik çalışmalara imza attığını ve katkı sunduğunu dile getirdi.
Fırat Üniversitesi'nde talebe olmuş birisi olarak bu duygularımı ifade ediyorum. Tarih bölümünde yürüttüğüm doktora çalışması sırasında çok kıymetli hocalarımdan ders aldım. Onlardan çok istifade ettim. Hakikaten tarih bölümü de Türkiye'nin kayda değer önemli bölümlerinden bir tanesi. Pek çok bölümü gibi. Orada Profesör Doktor Orhan Kılıç hocamın danışmanlığında bir tez hazırlamak ve tamamlamak nasip oldu. Hayatımın en mutlu, en güzel günlerinden bir tanesi de şu anda üzerinizde olan o cübbelerden birisini giymek şerefine de nail oldum. O nedenle de ayrıca heyecanlıyım, ayrıca mutluyum. Bu üniversitenin çatısı altında bulunmaktan, bu kampüste bulunmaktan dolayı gururluyum.
Programda Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ayhan Akbulut açılış dersi verdi.
Tutunuyor, hücrenin içine giriyor, kendisini çoğaltıyor. İşte bu çoğalttıkça tabii ki bağışıklık sistemi de buna müdahale ediyor.
Fırat Üniversitesi'nde akademik ünvan alan öğretim üyelerine protokol üyeleri tarafından profesör, doçent ve doktora öğretim üyesi cübbelerinin giydirilmesiyle program sona erdi.